Arkadaşlar bu Sibirya kedisi Badem. Çok tembel. Sabah uyuyor, akşam ava çıkıyor. Yani onlar soğuğa dayanıklıdır. Ee, ben de e, ona fareyi gösterdim. Farenin peşinden gitmedi.
<laughs> Gördün mü fareyi?
Fareyi gördü.
Yok. Sen ne diye besliyorsun? Bir fare de yakalamayacaksan. Şu bıyıklara bakalım.
He.
Sana suyu da sınıyor ona göre.
E, bunu e, kuzenim getirmişti. Yani mamasıyla beraber getirmişti. Biz de ona ev yemekleri verdik. O da mamayı yava-, mamayı biraz bıraktı. Bak. Akşamları da hiç uyumuyor. Hep geziyor. Sen niye böyle tembelsin? Pis, pis. Niye böyle tembelsin? Cevap da vermiyor. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.